Arkadaşlar herkese merhabalar. Şimdi Hayrettin'i bir seveceğiz. Sevmeye çalışacağım. Bakalım bir yanına gidelim. Ne yapacak? Tepkisi ne olacak? Oğlum, oğlum benim oğlum. Benim güzel oğlum. Bak bak o arkadaşlar. <laughs> Benim Hayrettin'i. Oğlum. <laughs> Gel buraya, gel gel. <laughs> Güzel oğlum benim. <laughs> Hadi. Evet. Hayrettin kendisini bana sevdiriyor arkadaşlar. Böyle güzel bir kaz bu. Ama yavruları da gütmeye devam ediyor. Tamam, tamam. Tamam, tamam. Dur. Bırak. Dur. Tamam. Git. Git. Gel buraya. Ya zaten bir şeyin tüyün kalmamış. Kavga ediyorsun ya. Dostlarım, buradan bir tane yavrumuz eksildi maalesef ki ben işteyken e, Hayrettin'e bırakmıştım hayvanları. E, gördüğünüz gibi büyüdükleri için hani Hayrettin de bunları gözetliyor diye e, burada da görmüş olduğunuz gibi arkada kalan yavruyu hemen geri götürmeye başladı. Ancak bir yavrumuz maalesef e, kayboldu. Kedi mi kaptı, bir şey mi oldu, ne oldu bilmiyorum. Burada arada görüyorsunuz bir tanesi küçük var. Bakın arada. O aslında kaybolmazdı. Şöyle bir durum oldu. Bu ara ara kendi başına gidiyor bu siyah olan Çin kazına benzeyen yavrumuz. Muhtemelen tek başına yine buraya ot yemeye geldi. Maalesef hayvanım e, işten döndüğümde bulamadım. Her yere baktım, bir yerim sıkıştı, ses geliyor mu dinledim ama maalesef muhtemelen kedi kaptı. Ya, kedi de alıp gidemez diye umut ediyorum ama yani düşünüyorum ama yani ne olduysa oldu arkadaşlar, onu söyleyeyim size. Etrafta ne bir tüy ne bir şey, hiçbir şey yok etrafta. Yani ne olduğunu bilmiyoruz. Yani ama biraz gördüğünüz gibi diğerlerinden küçük. Ancak Hayrettin'den habersiz, hani genelde ön tarafa arka tarafa gidiyorlar. E, su içiyorlar. E, sonra geri geliyorlar buraya. Yani burada komşular sağ olsun ot falan veriyorlar. Ancak kazımı bulamadım. Bu soldaki Hayrettin'in hemen önündeki kaz. E, öyle bir sıkıntı oldu arkadaşlar. Artık yani ne diyelim, hayvan sadakası mı diyelim. Ya ihmal benim. Hani aslında bir kaza güvenip de bırakmamak gerekiyor bu hayvanları. Tabii iş işten geçti. Şimdi arka tarafta kilitli kalıyorlar ben işteyken. E, sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Bir kazımız, yani bu önceki çıkan makineden olan kazlarımızdan bir tanesi maalesef E, gitti. Kayboldu yani. Yani bir yerde hiçbir parçasını bulamadım. Hani kedi falan yakalamış olsa böyle bir şey oldu. Burada e, hayvanları dışarıya çıkarıyorum. Bakın buraya da yeşillik atmışlar. Sağ olsunlar, hani e, ben işteyken komşular bakıyor e, ara ara ama e, buradaki bir tane komşum var. Sürekli benim hayvanlarımı gözetliyordu. O gün de ne olduysa e, başka bir yere geçmesi gerekiyormuş. Öyle bir durum oldu. E, sağlık olsun. Şimdi de burada e, en sonki gurk yavrularımız ve gurk olan kazımız beraber Osman'la, bu beyaz kazımla beraber geziyorlar. Hayrettin arkada kaldı çünkü birbirlerine giriyorlar. E, şimdi ara ara bu e, beyaz kazımı da çıkarmak istiyorum. Buna da yazık. Sürekli orada hapis duruyor tek başına yani. Tek başına derken eşiyle beraber duruyor. E, ben de üzülüyorum. Hani ara ara açıyorum kapıları. Hemen birbirine giriyorlar. İşte gördüğünüz gibi kapışıyorlar. Tüy bırakmadılar. Bu iyileşti çok şükür. Tüylerini toparlamaya başladı. Ancak bizim Hayrettin halen e, sorunları devam ediyor, tüy sorunları. O da tam düzeliyor derken ya açıyorsun arada kaşla göz arasında, hani buraya geliyorum ben bunları gütmeye. Beyaz arkaya gidiyor. Hayrettin de ne yapıyor ne ediyor, bir araya geliyorlar, kavga ediyorlar. Öyle de bir sorun var. Yapacak bir şey yok. Yani bir türlü alıştıramadım. Şimdi burada Hayrettin gelecek dostlarım. Hayrettin e, diğer yeni çıkan yavruları sahiplenecek. Bu beyaz kazımı gönderecek. Yani uzaklaştırmaya çalışacak. Ancak şunu belirtmek isterim. Bu beyaz kazım Hayrettin'i yıkar. Bunu biliyorum. Çok psikopat bir kaz. Sadece önden önden kaçıyor. Sonradan kendisini gösteriyor. Bak hele.
Şunda, şunda yumurta var bak.
Hayrettin'e bak, Hayrettin'e. Kimde?
Şunda arkada.
O Gurgo ya.
Ha?
Onun anaları o.
Öyle mi?
Tabii.
Altı çökük de onun için.
Ya o kilo almaya başladı yeni yeni. Şişkoydu zaten o da. Hele bak bak. Oğlum burada senin diğer yavrular. Hemen sahiplendi ya.
Şu analarım şu şu.
Ey Allah. Ha şu yavruların yanındaki.
Şuna, şu dört tane.
Onlar, onlar da anne de. Bir tanesini öldürdüler işte.
Ne öldü?
Ezmiş.
Büyüğünü.
Yavrulardan bir tanesi ya. Hatta Tuncay abiye dedim ben de taklatıyordu. Ölmüş.
Şu beyaz gazları kestiğinde şunları iki kilo gelir mi lan?
Şuna.
Geliyor.
Gelir be, gelmez mi? La tavuk iki kilo geliyor bu.
Hayrettin tut.
<laughs> Bak bak şimdi erkekle kavga edecek yine bak. Bak bak.
Onları giderken perişan etmiş kendini. Şuna baksana sen.
Aa, kavga etmekten hep.
Kaz kılığı var mı onda?
<laughs> Bak bak. Kavgaya başlıyor bak.
Tut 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 tut.
Bak. İkisine de yaklaştı.
Şundan kapışıyorlar şundan.
He, o erkek ya. Bak. Hadi onlar da onun yanına. Bak, onları yanına götürecek mi bakalım? Bak, onların yanında bir şey demiyor artık bak. Büyüdükleri için.
<clears throat> Şimdi o yavruların artık sahiplendi. Kavga eder o şimdi, bir döner o ya. Dur bakalım. Döner yakında bak, görersin. Dayanamaz.
Hayrettin tut. Boğazına da yine.
Değil mi ya?
Boyuna bak la boyuna. Bir metre var la. kırk beş santim.
Evet arkadaşlar. Önceki yavrularımız buradalar. Tabii Hayrettin de bunların yanında. Araba da geliyor. Geç. Geç. Hadi. Geç. Hadi içeri. Yürü. Gel, gel, gel. Gel oğlum. Gel, gel. Gel, gel oğlum, gel. Evet, yavrularımız da buradalar. Gittim. Gittim.